Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdem ve bugün sizlerle SkyWars oynuyoruz. Yanımda Abdülkadir var. Apo. Apo.
Ha?
Aynı map'te miyiz?
Ha?
Aynen aynı map'teyiz, aynı map'teyiz.
Neredesin?
Oğlum zaten 4 kişi var map'te. Bak oradan işte bul beni.
Bak. Aynı yerdeyiz.
Evet.
Bir tane adam taşla yukarı çıkmış.
Bir tane adam taşla yukarı çıkmış. Bu mu yani tarif edişin? Sen bir zıpla bakayım.
Tamam, zıplıyorum.
Tamam gördüm. Bak kar topu atıyormuş gibi yapıyorum sana. Adam geliyor sana hacı. Dikkatli ol. 3 kişi kaldı zaten. Bu el kesinlikle %55, %75 bende. Yani buna... Abi benim odunum var aslında. Odunum ki...
Geliyorum oraya.
Adam geliyor. Öldürdün mü adamı? Oy PvP.
Geliyorum.
Gel.
Şu adamı alırız sonra vs atarız. Adam beni düşürdü.
Ma ben düşürdüm. Teke tek kalmıştık. <laughs>
Ya al işte.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
<laughs> Al işte ya. Fatoş.
Videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.